Evet, sonunda Gold Card ete kemiğe büründü. Trump yönetimi bir kararname çıkararak ilgili kurumlara Gold Card'la alakalı düzenleme yapması yönünde talimat verdi. Bununla alakalı video çekmiştik hatırlıyorsanız. E B beş ile alakasından bahsetmiştik, detaylarını anlatmıştık. Bu sefer burada bizim eleştirdiğimiz hatadan dönmüşler. Etkili olacağını düşündüğüm E B bir, E B ikiye çevirecek şekilde bir düzenleme yapmışlar. Kanun metnini okudum. Buyurun ele alalım. Bence bu yaklaşım çok yerinde bir yaklaşım. Çünkü kanunla belirlenmiş vize sayıları var. Buna yeni bir kategoriye eklemek için idari aksiyonla, kararnameyle, bu proclamation'la bunu yapmak mümkün değil. Dolayısıyla ödenecek olan parayı böyle bir kategoriye uyum sağlama aracı olarak tanımlamak bence hukuken mantıklı. Tabii yine son sözü mahkeme söyleyecek ama sağlam bir zeminde olduğunu düşünüyorum. Ne olacak peki? Hibe olacak. bir milyon dolar hibe. Veya bir şahısın adına bir şirket yapıyorsa bu hibeyi iki milyon dolar olması gerekiyor. Ve bu yapılan ödemenin muhatabın E B bir kategorisinde biliyorsunuz olağanüstü yetenek, olağanüstü yetenekli olduğunu veya E B iki kategorisinde Amerika'ya fayda sağladığını göstermesi şeklinde bir tanımlama söz konusu. Buradan yola çıkarak hibe yapıldığında E B bir veya E B iki üzerinden Green Card'a gidilecek. Avantaj ne? E B beşten farkı ne? En büyük avantaj çok hızlı olacak olması. Biliyorsunuz göçmenliğin en büyük problemi bekleme süre. E B beş programının da benzer rakamlar var ama işlem süreleri çok uzun. Muhatabın başvuruyu yapması, Green Card'ın alması çok uzun sürüyor. Bu programın amacı çok hızlı bir şekilde nihayete götürmek. Dezavantajı ne? bir milyon dolar çok ciddi bir rakam ve diğer E B beş yatırımından farklı olarak ne olması gerekiyor? Paranın hibe edilmesi gerekiyor. Geri dönüş yok. Kimler faydalanacak? Burada Amerika'da vizesinin güncel olmasını bekleyen, E B iki kategorisinde, E B üç kategorisinde insanlar artık bu beklemekten sıkıldıkları için maddi durumu müsait olan bu ödemeyi yapacak ve direkt başvuruyu gerçekleştirmiş olacak. Bizi takipte kalın. Bununla ilgili bir form ortaya çıkacak. U S C I S geçerli açıklamaları yapacak. Nasıl ete kemiğe büründüğünü söyleyecek. Formu takip ediyor olacağız. Önemli olan bir husus ise acele etmek. Her ne kadar kategoriyi upgrade ediyorsa olsa, olursa da olsun mesela E B bir kategorisinde vize sayısı kanunen belirli. yirmi sekiz bin gibi bir rakam var. Dolayısıyla hızlı hareket eden Green Card'a hızlı gidecek. Diğer türlü o kategoride bile backlog dediğimiz gerilemenin olması söz konusu. Bizi takipte kalın. Heyecanlı gelişmeyi hep beraber ele alacağız. Detayları netleştireceğiz.